Bugün çocuklarımız bizlere Türkçe ve İngilizce şartlı performans sergileyecekler. Onları izleyeceğiz. Evet, İngilizce. Evet. Şimdi hazır mıyız? Perdeleri açtıralım mı? Anlamadım. O zaman açtıralım mı? Buyurunuz. Hadi bakalım. Çok güzel görünüyorsunuz ha. Çok kulusunuz. A big disc <laughs> waving your やったね。Okay, no that's going be Evet şimdi karne töreni için 2A sınıfı, sınıfı öğretmeni Merve Yüksel Korkut'u sahneye davet ediyorum. Evet. es sí.